Terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii aslına bakarsanız bu gerçekleştirilen büyük operasyon bize tabii akıllara da şu soruyu işaretini getirdi. Yazın yapılacak büyük operasyonun ayak seslerini mi duymuş olduk? otuz iki terörist biliyorsunuz etkisiz hale getirildi. Bir ön hazırlık diyebilir miyiz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet Arzu Hanım, şunu söylemek lazım. Öncelikle biraz önce Sayın Mustafa Pala'nın belirtmiş olduğu ve sizin de söylediğiniz gibi otuz iki terörist büyük bir rakam. Bu, bunu biz bu şekilde otuz iki terörist etkisiz hale getirmesini bugün büyük bir rakam olarak telaffuz ediyorsak bu bizim terörle mücadeledeki geldiğimiz son noktayı ve başarıyı gösterir. Çünkü doksanlı yıllarda e, oldukça daha fazla teröriste e, çatışmalar oluyordu ve daha fazla terörist etkisiz hale getirilebiliyordu. Ama bu şunu gösteriyor: teröristin sayısının azaldığını, e, teröristlerin kafasını kaldıramayacak hale geldiğini, kafasını kaldıranların da e, sahada e, bir şeyler yapmaya çalışanların da e, bu şekilde etkisiz hale getirildiğini gösteriyor. Yani e, sayı e, azalan terörist sayısı var ama buna rağmen otuz iki rakamı oldukça önemli. Bu da Türkiye'nin terörle mücadeleye geldiği noktayı, başarısını gösteriyor. Onu demek istedim, onu vurgulamak istedim. Şimdi dört büyük bölge, dört birbirinden bağımsız ve birbiriyle aslında birbirine uzak ama oldukça etkili terör örgütlerinin barınması için müsait olan dört büyük alanda yapılan bir harekattan bahsediyor şu anda. E, mutlaka bu bir planlı bir harekattır. Mutlaka tek bir elden yönetilen, e, yani günlük rutin faaliyetlerin dışında e, yapılan operasyondur. Yani bir e, e, daha önceden planlanmış, e, bir hafta on gün önceden planlanmış, belirli bir şekilde koordine edilmiş bir harekattan bahsediyoruz. Yoksa biraz önce de e, belirttiğim gibi ya da daha önceki programlarda oradaki üst bölgelerde bulunan güvenlik güçlerinin yapmış olduğu rutin faaliyetlerdeki e, bir çatışma da olabilir şeklinde ilk değerlendirmemiz olsa da e, bunun böyle olmadığını, e, planlanmış, eş zamanlı başlatılan hem Gara'da hem Hakurk'ta hem e, işte Süleymaniye bölgesine yakın yerlerde, Haftanin bölgesinde, oralarda yapılan bir operasyondan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bunun e, mutlaka e, bir elden yönetildiğini, planlandığını ve yaza da hazırlık olduğunu, daha sonra yapılacak daha kapsamlı bir harekatı da hazırlık olduğunu söylemek gerekiyor. E, bununla ilgili olarak e, mutlaka diplomatik girişimlerin ardından oluşturulacak ortak harekat merkezi ki şu anda ne aşamada olduğunu tam olarak bizler bilemiyoruz. Tabii ki bilmemiz mümkün değil. E, bununla ilgili olarak net açıklamalar geldikten sonra da e, bu, e, bu e, faaliyetler daha da artacaktır ki en son Irak e, Merkezi hükümetinin Zaho bölgesinde bir üs kurduğunu da biliyoruz. Yani uzun yıllar sonra Irak Merkezi Hükümeti'nin ordusunun, silahlı kuvvetlerinin Zaho'ya geldiğini ve orada tertiplendiğini de e, biliyoruz. Bu da oldukça kıymetli. Yine K Y B'ye bağlı birliklerin, e, güçlerin de kuzeye doğru ilerlediğini geçtiğimiz günlerde haber ajanslarından dinlemiştik. İşte bütün bunlar yapılacak harekatın ayak sesleri olarak değerlendirilebiliriz. Bu yapılan harekatı da bunun ilk aşaması olarak değerlendirmek gerekir.
Efendim zaten Türkiye aslına bakarsanız uzun süredir o noktada varlığını sürdürüyor. Siz de ifade ettiniz, üst bölgeler de kuruluyor. Tabii şimdi akıllara şu soru işareti de geliyor. Yani nereye kadar genişler bu operasyonlar ve tabii sonuçları nasıl olur? E, neler söylersiniz?
Arzu Hanım, tabii ki e, oradaki esas e, amaç, hedef e, bütün terör örgütlerinin varlığının bitirilmesi. E, bunun için de en müsait e, barınma, e, üst bölgesi kurma, e, eğitim ya da lojistik destek alabileceği noktaların e, e, mutlaka kontrol altına alması lazım terör örgütlerinin. Ve e, burada e, saldırı yapabileceği, barınabileceği, sığınabileceği e, kesik arazilerin, e, dağların, derelerin, işte oradaki bu e, biraz önce saydığımız o bölgelerin nasıl bir yapı olduğunu hepimiz biliyoruz. O bölgelerin mutlaka kontrol altına alınması lazım. Ve daha sonra bu terör örgütleri orada barınamaz hale geldikçe daha güneye kaçma ihtimalleri yüksektir. Ya da daha doğuya, e, yani İran sınırlarına doğru kaçma ihtimalleri yüksektir ki dün Sayın Milli Savunma Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamada bunun izlerini, e, yani oradaki yapmış olduğu açıklamada bunu duyduk. İran'a doğru kaçan terör örgütü mensuplarının olduğunu söyledi. Şimdi buradan hareket ettiğimizde e, bu nereye kadar gider? Bu oradaki terör örgütü mensuplarının tamamen yok edilip e, barınamayacakları yerlerin kontrol altına alınacağı yerlere kadar gidebilir. Tabii bunu Türkiye tek başına yapmayacaktır. Bunu mutlaka e, işte Sayın Cumhurbaşkanımızın Irak ziyaretinden sonra Irak Merkezi Hükümeti'nin ve e, Irak e, Kürdistan Bölge e, Hükümeti'nin bölgesel yönetiminin de alacağı tedbirler ve Türkiye'ye vereceği o bölgede, Güney bölgesinde e, vereceği destekle de mümkün olacaktır. Çünkü o bölgedeki teröristlerin daha güneye gidip e, köylerde, kasabalarda, kentlerde barındıklarını, silahını bir yere bırakıp barındıklarını, normal bir vatandaş olarak yaşadıklarını hepimiz biliyoruz.
Evet.
E, bu durumun da engellenmesi lazım. Onun için onların destek vermesi lazım. Yani bu şunu diyelim, terör örgütü mensupları bitirilinceye kadar, e, bu bölgeden çıkartılıncaya kadar hangi yer, hangi nokta e, varsa bu operasyonun yapılabileceğini tahmin ediyorum.
Hocam burası önemli. Şimdi bu Irak meselesini aslında biraz daha detaylı konuşmak isterim sizinle. Sizin de söylediğiniz gibi Irak merkezi yönetimi ve bölgesel yönetimle de koordineli olarak götürülüyor artık o gerçekleşen operasyonlar. Ee, Irak sınır muhafızları Zaho'ya iki üs kurdu demiştik. E, bültenin başında da zaten aktardık. Şimdi tabii Milli Savunma Bakanlığı faaliyetlerin Ankara ile de koordineli şekilde gerçekleştiğini açıkladı. Ee, Irak yönetimi ve bölgesel yönetiminin desteğinin e, alınması aslına bakarsanız sonuç al, alınabilmesi adına önemli bir gelişme, öyle değil mi?
Kesinlikle Arzu Hanım. Bakınız daha önce biz doksanlı yıllarda o bölgelere e, operasyonlar yapıldı. Yani e, sınır dışı operasyonlar yapıldı. E, ancak e, yaptığı belli bir sürede kalındı, üst bölgeleri kuruldu. Ama bizim o yaptığımız bütün operasyonlarda karşımıza çıkabilenlerin dışında, ki onlar etkisiz hale getirildi, diğerleri daha güney bölgelere e, giderek e, o bölgelerde ki işte köylerde, kasabalarda barınma ve saklanma imkanı buldular. E, bu da yapılan operasyonların e, geçici bir değer kazanmasını sağlıyor. Yani o bölgede sadece karşınıza çıkanları etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Karşınıza çıkmayanlar, büyük kuvvetler genellikle e, ve lider kadrosu genellikle biraz önce söylediğim yerlerde saklanıp barınabiliyorlar. Bu da terörle mücadeleyi e, sonlandırmıyor. Terörle mücadeleyle net açık bir başarı sağlamıyor. Bunun için bölgesel bölgede terörden zarar gören ülkelerin, ki bunun başına Irak'ta geliyor. Çünkü kendi topraklarını kontrol edemiyor şu anda ve kendi topraklarında bir terör örgütünün faaliyeti var. Ve bu da bir komşu ülkeye zarar veriyor. E bunu, bu da e, merkezi Irak hükümetine de zarar veriyor. Bölgesel yönetime de zarar veriyor. E bunun bitirilmesi lazım. Onlar da zarar görüyor buradaki faaliyetlerde. Dolayısıyla onların da desteği lazım. Onların da silahlı kuvvetlerinin, onların da ordusunun güvenlik güçlerinin mutlaka e, Türkiye ile birlikte müşterek bir harekat yaparak e, iki ülke, hatta ben her zaman söylüyorum, sizler de bunu konuştuk, üç ülke, İran'da buna katıyorum.
Evet.
Çünkü e, bu bölgeden İran'a sızmaların önlenmesi lazım. Özellikle o bölgede doğu doğusunda, e, Kuzey İran doğusunda, Süleymaniye bölgesinden, e, Kandil taraflarından e, İran topraklarına sızmanın engellenmesi lazım ve İran'ın da bu konuda elini taşın altına koyması lazım. Ki zaten o da zarar görüyor bu terör örgütünün faaliyetlerinden. Yani P K K ile zarar görüyor, D A H'tan zarar görüyor. E, sonuç itibariyle terör örgütleri hiçbir ülkeye e, menfaat sağlamıyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri zamanında kendisini büyütüp, e, besleyip büyüttüğü terör örgütüne nasıl kendi topraklarının e, da onların saldırısına maruz kaldıysa, e, bir gün dönüp dolaşıp bu terör örgütleri besleyen, büyüten e, devletleri de, kendisini kullanan devletleri de vurabiliyor. Bu gerçeklikten hareket edildiğinde e, bu ülkenin de mutlaka ve mutlaka e, bu Türkiye'nin kararlı girişimine Destek vermesi lazım. Nihai amaç terör örgütünün bitirilmesidir. Terör örgütü bitirmediği, bitirilemediği takdirde Türkiye bu bölgede geçici üs bölgeleri şeklinde tertiplenir. Kendi e, güvenliğini uzaktan sağlayacak şekilde operasyonlarına devam eder ama olan Irak'taki Irak e, topraklarının istikrarsızlaştırmasıyla kalır. İran'ın bazı bölgelerindeki sıkıntıyla kalır ve bu da Irak halkına, özellikle de Irak halkının refah seviyesinin e, azalmasına neden olur. Şunu hep söylüyorduk, yani petrol gelirlerine sahip bir Kuzey Irak halkının oldukça da zengin, yani bu e, refah seviyesini elde edilen gelirin halka yansımadığını, oldukça da zengin olmadığını söyledik. Belirli grupların elinde olduğunu, e, bunun da tabana yansımadığını söyledik. E, bunu, bu kalkınmanın sağlanabilmesi için de mutlaka orada istikrarsızlığın sona ermesi lazım. Kaos ortamının sona ermesi lazım. E, bunu hem bölgesel yönetim farkındadır, hem de Irak merkezi hükümeti farkındadır diye düşünüyorum ve mutlaka destek vermeleri gerekir.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim, terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. Ee, öne çıkan başlıkları, terörle mücadelenin tüm detaylarını konuşmuş olduk. Şimdi gündemi konuşmaya devam ediyoruz.